Arkadaşlar, Herobrine tarafından Minecraft'ta ölmek ister misiniz? Hayır. Mete ve Herobrine'in gerçek olduğunu bulduk. Size hemen videosunu aktarıyorum.
Herobrine bu arada görünmez. Daha demin video size aktardım. Orada gördüğünüz böyle bir anda böyle Herobrine karşıma çıkıyor. Böyle canım gidiyor, ne yapacağımı bilmiyorum. Ondan sonra böyle videoyu böyle yanından kesiyorum. Şimdi size Mete de bir şey diyecek. Herobrine görünmez olması gibi. Arkadaşlar Mete böyle Herobrine şöyle Herobrine kendini görünmez sanıyor. Ama görünmez değil. Mete size aktarıyorum. Söyle.
Aslında Herobrine görünmez. Ama Aslan'ın videosunu hatırlayın. Bittiğinde, öldüğünde yani Aslan'ın Herobrine'e karşı bebeğim sesime duramayacak kadar çimle yürüdüğüm sesi. As ama o çim yürüme sesini duydunuz mu? Sence onun kaynağı kimdi? Herobrine. Yani Herobrine'in görünmez olduğu yalan olabilir. Ama aslında görünmez.
Evet arkadaşlar, belki görünmez olduğu yalan olabilir. Çünkü zaten bize körlük efekti veriyor. Yani körlük efektinde tabi Herobrine'i görmeyebiliriz. Mesela körlük efektinde bir de körlük efektine körlük zehir efekti vermiş olabilir ve bize verip kaçmış olabilir. O da bir aktarım.
Bir de konuşacaklarım.
Arkadaşlar bu da Mete'ye teşekkür ediyoruz anlattığı için. Yorum yazın lütfen. Size test Herobrine gerçek mi değil mi diye. Görüşürüz.